Fenerbahçe'de transfer bombaları. Miha Zajc'a Yunanistan'dan talip. Süper Lig'de henüz sezon bitmemesine karşın Fenerbahçe'de transfer konusunda sıcak saatler yaşanıyor. Sarı lacivertliler geçmiş yıllara nazaran bu sene çalışmalarını erkenden yapmaya başladı. Kanarya, transfer listesine eklediği 3 yıldız futbolcu ile görüşme sağladı ve anlaşma konusunda önemli mesafe kat etti. 2015'ten beri aralıksız olarak Crystal Palace forması giyen Zaha'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Alınan bilgiye göre fildişi sahilli futbolcunun menajeri ve aynı zamanda abisi Herve Zaha, kulübün davetlisi olarak önceki gün Kadıköy'deki Trabzonspor karşılaşmasını tribünden takip etti. Kanarya'nın hem sol kanat hem de forvet pozisyonlarında görev yapabilen 30 yaşındaki kanat oyuncusunun şartlarını sorduğu, pazarlıkların hız kazandığı öğrenildi. Artık kariyerinde yeni bir sayfa açmak isteyen Zaha transferinde Sarı lacivertlilerin ciddi rakipleri olduğu ifade ediliyor. Ryan Kent takip ediliyor. Sarı lacivertliler, Glasgow Rangers'ta forma giyen Ryan Kent'i listeye aldı. 26 yaşındaki kanat oyuncusunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve serbest kalacak. Yönetim, İngiliz futbolcunun durumunu yakından takip ediyor ve şartlarını soruşturuyor. Yeni sezon öncesi kadrodaki eksikleri hızlıca kapatmak isteyen Fenerbahçe'de önemli adımlar da atılıyor. Özellikle İskoçya'da Rangers'la sözleşmesi bitecek olan kanat oyuncusu Ryan Kent konusunda ciddi mesafe kat edildi. 26 yaşındaki futbolcunun transferi konusunda anlaşma zemini yakalandı. Kent'i İngiltere'den Brentford'da istiyor ancak yıldız ismin düşüncesi Fenerbahçe'de oynamak. Livakovic listede. Kaliteye yatırım yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi, 28 yaşındaki eldiven için harekete geçti. Kalede Altay Bayındır ve İrfan Can Eğribayat olmasına karşın hem tecrübe hem de kalite anlamında Avrupa'nın önemli kalecilerinden birini getirmeyi amaçlıyor. Bu doğrultuda Dinamo Zagreb ile sözleşmesi Haziran 2024'te bitecek olan Livakovic listenin ilk sırasında bulunuyor. Kale konusunda da Livakovic ismi gündemdeki yerini koruyor. Hırvat kalecinin kulübü Dinamo Zagreb ile 2024'e kadar kontratı olsa da görüşmeler olumlu bir şekilde ilerliyor. 29 yaşındaki kalecinin İngiltere hayali olsa da Fenerbahçe'den gelen teklif de cazip duruyor.
Bu durumlar çözülürse Livakovic Fenerbahçe buluşması gerçekleşebilir. Bir diğer isim Wilfried Zaha konusunda ise transfer kolay gözükmüyor. Zaha'nın Crystal Palace ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Ancak oyuncunun maaş beklentisi yüksek ve Arap kulüplerinde de yüksek teklifler var. Bu sebeplerden dolayı kolay bir transfer değil. Miha Zajc'a Yunanistan'dan talip. Yeni sezonda kalıp kalmayacağı merak konusu olan Miha Zajc'a Serie A takımlarının yanı sıra Beşiktaş'ın da yoğun ilgisi devam ederken bir başka talip de Yunanistan'dan çıktı. Panathinaikos, sezon sonunda serbest kalacak futbolcuyla bir görüşme gerçekleştirdi. Jorge Jesus ile yıldızı barışmayan ve bu sezon iyi formuna rağmen sürekli yedek kulübesinde olan Sloven futbolcunun da takımdan ayrılmaya sıcak bakması, talip olan takımların elini güçlendiriyor. Bu sezon ligde çıktığı 21 maçta 1079 dakika forma giyen Zajc, 2 gol 4 asistle takımına katkı sağladı.